Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber anime kız olacağım tabii ki de. Ama anime kız olmadan önce şunu anlatmak istiyorum. Anime kız, bakın arkadaşlar, şunu elli beş Robux aldım. Çok tatlı elbise değil mi? Ben çok beğendim. Şuna bakın. Bugün anime kız olup erkoları trolleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bir de bir şey söylemek istiyorum. İçeriklerimi kopyalamayın. Bazı kızların tüm kanalları ben olmuşum yani. Okuldaki yeni kızı, okuldaki zorba aşkı, zo- zorba kuzeni, yok onu bunu, okuldaki şişko kızı, hepsini alıyorsunuz. Trollerimi alıyorsunuz. Hepsini alıyorsunuz. Bir de beni tanımamazlıktan geliyorsunuz. Bak canlarım benim. Bak ben çok iyi niyetli bir insanım ama sabrım taşarsa da YouTube sahnesinde görüşürüz gerçekten. O dereceye geldim. Ben bu içerikleri bir günde bulmadım canlarım. Sizin gibi gelip bir ayda, iki ayda, beş ayda, yedi ayda, sekiz ayda bulmadım. Beş yıldır uğraşıyorum. Yani kimseye de emeklerimi yedireceğimi zannetmeyin. Bundan sonra da uğraşacağım, haberiniz olsun. Siz kendiniz bilirsiniz. Bir insanın emeğini hiç umursamadan alıyorsanız, kopyalıyorsanız, bir de ben ay bunu tanımıyorum. Ay şu hırsızlar, içerik hırsızları hiç tanımaz biliyor musunuz sahibini? Ya bir insanı aptal yerine koymayın ki kardeşim. Bir videodan alırsın, iki videodan alırsın. Sen mahsus insanların R P'lerini falan kopyalıyorsun, o insanı tahrik ediyorsundur. Trollerini kopyalıyorsun, o insanı tahrik ediyorsundur. Her şeyi gördüm. Ben her şeye rağmen bu ona devam ettim. Yani kimsenin emeği kimseye yedirilmez. Tüm içeriklerimi teker teker bu şekilde kopyalayanlar artık kendi bilir. Son kez uyarıyorum. Onların benim iyi niyetimi hala kullanmaya çalışırsanız, tüm kanalı kopyalayıp izlenmeyi kasmaya çalışırsanız, kendi içeriğiniz yoksa siz zaten kardeşim YouTuber değilsiniz. Beni bu ilgilendirmez YouTuber olup olmadığınız. Benim içeriklerimi çalıp çalmadığınız ilgilendiriyor. Bak bir videodan alırsın, ha, güzelmiş dersin, bunu çekeyim dersin, tamam mı? Ama sen tüm kanalı kopyalayıp kendini yükseltmeye sakın çalışma. Önünde dururlar. Ben karışmıyorum artık arkadaşlar. Herkes kendi bilir. Kanallarınız şöyle böyle olunca da gelip bana ağlamayın, tamam mı? Ben bana ağlamayın kardeşim. Beni hiç ilgilendirmez o saatten sonra. Çünkü ben uyardım, kaç kere videolarda uyardım. Benim videolarımı kopyalamayın kardeşim. Bakın alabilirsiniz. Bir tane bu videodan ilham alırsınız. Tüm kanaldan ilham almıyorsunuz. Çalıyorsunuz bu şekilde. Çalmayın. Bu kadar diyorum ve videoma geçiyorum. Vallahi çalarsanız da kendiniz bilirsiniz. Yeni bir YouTuber değilim yani. Kimin sözü geçeceğini iyi düşünün bence. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, kızım gidiyor. Oo canım. Canım ne yapıyorsun bebeğim? Anime ablaşın geldi. Anime ablaşın nedir ya? Selam. <laughs> Arkasını dönüyor bana. Ha! Arkadaşlar bana poposunu döndü. Ben de giderim. Ben de yoluma giderim. Anime kız olarak. <laughs> Ay yazık ya. Şu gülüşümü bile kopyalıyorlar arkadaşlar. Vallahi acıyorum bazen. Yani gerçekten her şeyimi böyle esprilerimi kopyalamaya çalışıyorlar. Konuşma tonumu bile. Aslında bu iyi bir şey tabii ki. Bana özendiklerini gösteriyorlar ama. Neyse. Şöyle bakalım arkadaşlar. Ece falan var. Bayağı serverda birileri var. Şurada birileri aslında var. Ben daha önce görmüştüm videoya başlamadan önce. Burayı bulmaya çalışıyorum. Yavuz. Tıkla kızım. Arkadaşlar burada işte birileri var. Onlara gidip trolleyelim. <laughs> Ay <laughs> Şimdi bir saçımı değiştireyim. Şöyle sarışın oldum da ben sanıyorlar, tamam mı yani? Beyaz oyun sanıyorlar arkadaşlar. Trollerimi çalanlar ben sanmıyormuş. <laughs> Ha! Ay ne kadar özgüvensiz yaratıklarsınız siz ya. Bir insanın emeğini çalıyorsunuz, o insanı tanımazlıktan geliyorsunuz ya güya. Herkes size acıyor, anladınız mı? Tanıdığınızı biliyor herkes çünkü. Acır acır. Anladınız mı? Neyse hadi gidelim. Bundan sonra herkes kendi içerik üretmeyi öğrenecek arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Tüm kanalı kopyalayıp ilham aldım diyemeyecek. Hemen gidelim arkadaşlar. Merhaba canım. Merhaba. <laughs> Aa, ne mutlu Türk'üm diyene. Burada bir Ramazan davulcusu mu var acaba? Kıskananlar çatlasın. Allah'ım. Ne oldu? Çok güzelim değil mi? Çok güzelim. Bence de çok güzelim. Bence de çok güzelim. Vii, ne oldu ay? Ayol. <laughs> Sanki animeler böyle konuşuyor. Gerizekalı kız. Kendime diyorum. <laughs> Ne oldu Dilan? Efendim? Hani bir tane kız vardı ya, anime sesi yapmayı biliyorum diye. Dışarıdan uzay sesi. <gasps> Çabuk kraker diyor. Sus. Sus. Silindir kraker seni. Sen kendine bak. Silindir kraker. Allah Allah. Hatunum diyor. Melis bana hatunum diyor. Ay inanmıyorum. <laughs> Efendim Melis. <laughs> Ay Melis'cim durur musun aşkım? Gidiyorlar ya. Nerede, ne oldu? Ekmek mi dağıtıyorlar bedava? Nasıl koşuyorsunuz siz öyle? Ekmek mi var bedava? <laughs> Gideyim de Yağız'ın yanına oturayım arkadaşlar. Durun. Evet. Merhaba ya Yağız. Neden gidiyorsun? <laughs> Yağız beni terk etti arkadaşlar. Arkadaşlar. Ne oluyor burada ya? Kongre mi var? Bir şey mi var? Benim burada ne işim var? Bu anime kızın. Ne yapıyoruz biz burada? <laughs> Foto diyor. Çek bakalım canım. Neyse ben foto çekinmeyeyim arkadaşlar. Ay ben ünlü bir anime kızım. <laughs> Ünlü bir anime kızım arkadaşlar. Ben fotoğraf çekin ha. Foto. Kız git sen donunu giy ilk başta. Donunu giy ilk başta ya. Ben foto çektirmem. Hatıraymış. Çoğu mu yapacaksın abi diyor biri de. Oha dona bak, donun yok senin. Niye? Ben fotoya karşıyım aşkım. Allah Allah. Ay gerçek değil oyunda. <laughs> Hadi canım, ben de oyun gerçek sandım. <laughs> Ben senin nereden aşkın oluyorum? Ay şunun kaslarına bak. Ya bir sus ya. Sen kim, benim aşk olmak kim? Donsuz adam. Donsuz çocuk. <laughs> O aşko donsuz. Kız aslında herhalde o herhalde. Bilmiyorum da tam. Çünkü kıyafet değiştiriyor. Çubuk diyor bak daha ya. Sen kendine bak. Kalın bacak. <laughs> Ben zayıf ve fit bir kızım. <laughs> Zayıf ve fit bir kızım. Bunun neresi kötü? <laughs> İyiyim ben de çubuğun. Sen de elektrik çarpmış saçlısın. <laughs> Aşkı sen ana. Göklerde kartal gibiydim. Arkadaşlar durun, ben o eve girerim ama şimdi merak etmeyin. Çok sinir oldum göklerde. Kartal gibi oldum. <laughs> Ay sinir oldum, gitsem mi? Açayım banımı da görsün onlar. Şimdi burada bir, biri gitti arkadaşlar. Onun peşine takılacağım tam o eve giderken. Merhaba doktor hanım, Kaan Bey. Merhaba. <laughs> Ben anime olmaktan çok yoruldum da beni tedavi eder misiniz? <laughs> Diyormuşum. Doktor hanım rahatsızım. Doktor hi. Doktor hi çıktı. Hello Taksim. <laughs> Doktor hanım İngiliz çıktı. <laughs> What is problem? <laughs> Probleminiz ne diyor arkadaşlar? Benim problemim şekerim çıktı. <laughs> Çok tatlıyım da. <laughs> Ya. <laughs> Tabii yarabbim. <laughs> Nasıl bir ya? Nasıl bir şeymiş? Nasıl bir hastalıkmış arkadaşlar? Tedavisi yok. <laughs> Ay doktor benimle ilgilenmedi. Herhalde tatlılığın bir çözümü yok arkadaşlar. Gülüyor Kaan. Kaan ne gülüyorsun aşkım? Doktor değilim ama hastam çok. Gerçekten doktor değilim ama hastam çok. Benim kanalda yatıyorlar ama asla beni tanımıyorlar arkadaşlar. Ama tanışacağız, siz merak etmeyin. <laughs> Doktor değilim ama hastam çok. <laughs> Şuna bak yatıyor. <laughs> Ne yapıyorsun aşkım? Ne oldu buna? Gaz sıkışması mı var bunda? <laughs> Arkadaşlar bu çocukta gaz sıkışması var. What is this problem diyor çocuk kızdan. What is this problem? Burada hep hello taksimler var. Kaan Bey. İyileşecek mi hastamız? Ah pardon, ben yanlışlıkla hasta oldum. <laughs> Yanlışlıkla oldu arkadaşlar. Kalkmam lazım. Şimdi hepimiz M R'a gidiyoruz. on beş kişi M R'a girer mi? Radyasyon tüm kemiklerimize yayıldı yani. Gerçekten ışın makinesi lan bu. Radyasyon kemiklerimizde halay çekiyor lan. <laughs> Kız diyor Almanca konuşuyor. Dur, yanlışlıkla ben niye giriyorum? <laughs> Kaan Bey'i götürün. <laughs> Kaan Bey'in tipe bakın yalnız arkadaşlar. <laughs> What is this password? Password zehirlendi. Zehirlendi, M R alıyoruz. Endoskopi almamız gerekmiyor mu aşkım? Kulaklık bunu boğmuş bence dedim. Do- doğru. En iyi çözümü ben bulmadım mı aşko? Gerçekten. <laughs> Kaan. Ameliyata. Ameliyata yürü. Yürü gidiyoruz ameliyata. Çabuk ol. Çabuk ol. Hemen ameliyat olman gerekiyor senin. <laughs> Ay saçmalama da üstüme yok yine arkadaşlar. <laughs> Ne oldu? Bunun doktor olduğuna emin misiniz diyor. Yo. Biraz önce silahşör gibi bir kıyafeti vardı. <laughs> Bir kişi girebilir diyor ama mantıklı işte. Aklı başında. Doktor olmasa da aklı başında. <laughs> Aşkım mı? Ben doktorum. Ben doktorum. Kim bana aşkım dedi? Çocuk bana demiyor arkadaşlar. Cringe diyor. Sus dişlek. Sus dişlek seni.
Allah Allah. Ama gelip benimle uğraşıyorlar arkadaşlar. Ben animeyim yani. Anadolu'lu anime. <laughs> Anime. Ara ara. <laughs> Anadolu anime. Anadolu anime nasıl oluyor? <laughs> Tövbe yarabbim. Olabilir arkadaşlar. Aşkın öldü mefta. Bu arada şu kızın aşkı. Aşkım aşkım diyor. Aşkım aşkım aşkım. Başlayacağım aşkınıza. Mezara götürün bu aşkınızı. Bitti. Azara kadar değil mezara kadar sizin aşkınız. <laughs> Gelirim senle fizana kadar. Son görüşünüzü yapın diyor. Yapın bakalım. Vah vah. Vah vah. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Kayan Bey, Kaan Bey tetkikleri yapalım. <laughs> Kaan Bey durun şey çıkardı. Ay böyle bir tedavi yok bu arada arkadaşlar. <laughs> Ya. Çıldıracağım. Kaan Bey'in tedavisini görüyor musunuz? Kaan Bey gidin şuradan. <laughs> Kaan Bey. <laughs> Kaan Bey ne yapıyorsunuz kendiniz? <laughs> Tövbe ya. Ege kalksana kalksana. Çok adamı zor durumda bırak. <laughs> Adam beni aldın lan. <laughs> Tam düşürüyor beni bir de. Ben hasta oldum bugün. <laughs> Ege kalktı binsene lan. Allah Allah. <laughs> Yine ben gelecektim neredeyse. Oh sonunda aldık diyeceğim. Yok ağlamadık arkadaşlar. Gitti Kaan. Sonunda vazgeçti bence. Hah, öldü. Hastane karıştı. Neyse bu da öldü arkadaşlar. Kurtulduk. Yani hasta öldü kurtulduk. <laughs> Yani ne yapalım? <laughs> Durmuyordu yerinde yoksa. <laughs> Normal bir hasta değil arkadaşlar. Bizim suçumuz yok. Öldü sanırsam boş verin. Öldü o, öldür onu. <laughs> Dur şuraya girelim. Merhaba Kaan Bey. Artık şu ölme taklidinizi bırakır mısınız? İlgi su musunuz? Pardon bu Kaan dedi. Ege Bey iyi misiniz? Yeto artık. Allah'ım yarabbim. Bu ne naz yani? Bu ne naz? Gerçekten. Anlayalım hapista. Sen başımıza bela mısın? Ege'ye bu şarkı çok uyuyor. Değilseniz size mezara alacağım da dedim. <laughs> Dur aşkınızı bulayım bari ya da. Dur. Dur. Kalbimin iyi gününe denk geldin sen. Hemen aşk katınızı bulup gelen. E, Aşkitosu neredesin Hakan Bey, siz ne yaptınız? Bak gene Kaan Bey Slender'a dönüşmüş arkadaşlar. Biraz önce doktordu. Ege sayesinde doktorluğu bıraktı. Kaan bunun aşkı nerede? Aşkım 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 deyip duruyor ya. Ha geldi aşk arkadaşlar. Sasuke mi ne aşkı da? Sasuke'nin... Yo Sasuke değil mi? Nazuko. Evet Nazuko. <laughs> Nazuke mi diye okunuyordu. <laughs> Unuttum arkadaşlar. Bayağıdır izlemiyorum çünkü. O aşkı gelince iyileşti. Geçmiş olsun. Bundan sonraki hayatınızda bilinçsiz yaşayacaksınız. Hastalığı bu arkadaşlar. Zaten bir şey fark etmez de. <laughs> <laughs> Deli oldum ya, bizi bu kadar uğraştırmak zorunda mısın kardeş? <laughs> Neyse arkadaşlar, biz gidelim hemen diğer eve gidelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Geldim arkadaşlar. Bunlar yine burada ne yapıyor? Yine kap kurmuşlar. Bir şeyler yapmışlar. Yani yapıyorlar da yapıyorlar. Gelin oynayak diyor. Biz şimdi neden oturduk? Aynen, biz şimdi neden buradayız? Video çekiyor kesin bu. Kesin video çekiyor. Anladım ben. Video çekmek için diyor. Bak gördünüz mü? <laughs> Ben de video çekiyorum. Ne, ne alaka? <laughs> Arkadaşlar bunlar dinlemiyor nasıl olsa. Ondan söylüyorum. Ben de video çekiyorum. Beraber çekeriz. Okay. <laughs> Bela, bela. <laughs> Adı Bela kızı. <gasps> Banlandık Bela ile beraber diyecektim. Yok, banlanmamışız. Ev açmışlar. Hemen girelim eve arkadaşlar. Belayı düşürdünüz. Bela. Bela ne oldu sana? Gel bakayım. <laughs> Belayı kaçırıyorum arkadaşlar. <laughs> Kaçmıyor ama benle. Gözleri bela, gözlerim bela. <laughs> İçeri girsek banlar mılar acaba? Banlayabilirler ama ben gireceğim. Şansımı deneyeceğim <laughs> ama banlayacaklar. Bakın adımı yazıyorum, banlayacaklar. Yazıyorum. Yazıyor, yazıyor. <laughs> Bakın şimdi. Bakın zıplıyorum. Banlandım. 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 Hadi banlayın ya. Lütfen banlayın ya. Selam ya. Banlayın lütfen beni. Daha kendimi nasıl gösterebilirim? <laughs> Ay banlanmıyorum. Şaka mı? Ah banlandım. Şükürler olsun ya Rabbi. Allah'ım banlanmak güzel şey. <laughs> Çok seviyorum banlanmayı ya. Lan var ya sizi dedim. Yalandan böyle bir sinirleneyim arkadaşlar. <laughs> Ne yapıyorsun kardeş? Kardeşim. Neyse şunların yanına gidelim arkadaşlar. Banlayan kötüler ve iyiler. <laughs> Selena ve Hades mi lan bunlar? <laughs> Belası olalım mı arkadaşlar bunların tekrar? <laughs> Bunların belası olmaya ne dersiniz? Ben evet derim. Siz ne dersiniz? <laughs> Gidiyorum şimdi. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum. <laughs> O nasıl şarkı söyleme lan? Yemin ederim ya. Şarkı piyasasından silindim belki de. Hem de bir anime kızı neden bu şarkıyı <laughs> söyler? Hayatı sorguluyorum şu anda. Zehra buraya niye geldim? Neyse gel. Neyse bakayım. Ay arkadaşlar isim görünce trollemeden geçmeyeyim dedim yani. <laughs> O yüzden. <laughs> Gidelim şöyle. Evet yine geliyor belanız. Siz merak etmeyin. Adım Ela, gözlerim bela. <laughs> Gözleri hela, çünkü gözleri ela. Merhaba arkadaşlar. Ben içerikleri çok tutan ve bu güzel içerikleri bulurken kafa yoran bir insanım. Merhaba, kendimi tanıtayım. Çalarken de hiç utanmayanlarla karşı karşıyayız. İlham alıyorlar hepsi bütün kanaldan. <laughs> Ay çok iğrenç bir şey arkadaşlar. Sormayın gerçekten, bakın yani. Şöyle ezesim var onlara. Ama sinirden değil. Ben çok iğrenç buluyorum bu tip insanları. Ne yapıyorsunuz lan siz burada? Ana yine banlandım. Yine banlandım.
Aa, şaka mı? Şaka mı? <laughs> Banlanıp duruyorum arkadaşlar, şaka mı? Ben de tekrar giderim. Ben de yoluma giderim. Giderim böyle giderim işte. Şimdi ne yapsak arkadaşlar? Ben burada banlayayım. Bana açmayacağım. Öyle canım istiyor nedense. Bu çocuk kim lan? Dur bana beni kucağına aldı. Ne oluyor lan? Lan nasıl içeri giriyorum? <laughs> Çocuk beni içeri sokuyor arkadaşlar. Ne haber aşklarım? Selam. Selam. Ben içerikleri çok tutan, çok izlenen ve <laughs> insanları eğlendiren kişi. <laughs> Artık böyle tanışacağım insanlarla. <laughs> Selam, ben içerikleri çok tutan. <laughs> Hem de hem güzel bir şey, gerçek. Hem aa düştüm yanlışlıkla. Çocuğun kucağından indim düştüm. Hem de manifest yapılabilecek bir şey. <laughs> Çok iyi ya. Ben içerikleri çok tutan biriyim. Bir de benim şu manifestim var. Kilo problemi olanlar varsa kesinlikle yapsın arkadaşlar. Bakın size bir şey öğreteceğim. Ben yesem de kilo almıyorum. Mesela yemek yerken bunu söyleyin, tamam, ama inanarak söyleyin. Bakın deneyin. Kilo probleminiz gidiyor. <laughs> Ben yesem de yemesem de kilo almıyorum diyorum hatta bana. Yani bana yiyecekler hemen metabolizmamı çalıştırıyor. Alamıyorum kilo. Buna inandırmanız lazım. Hani bu zayıflar kendini nasıl yapıyor biliyor musunuz? Onlar inanmıyor kilo alacağını. O yüzden siz de bunu öğrenebilirsiniz. Yani beyninizi öğretebilirsiniz. Neyse ben bunu niye söyledim ama ben ne bileyim belki birilerine faydalı olur. Bunu böyle yapın, tamam mı? Ben kilo alacağıma inanmıyorum diyorsunuz. Okey, anlaştık. <laughs> Ya da başka bir şey. Ben dersleriniz mesela matematiğiniz çok güzel mi olmasını istiyorsunuz? Benim matematiğim çok iyi diye gezin yani. <laughs> Bakın görün çok iyi olur ya. Hadi bakalım. Lan bu çocuk benden ne istiyor ya? Ne istiyorsun kardeş? Ben anime geldi Anadolu'dan. <laughs> Seni bırakmamam lazım. <gasps> Yok bırak ya. Banlarlarsa banlasınlar. Allah Allah. Umurumda da değil yani. Banlasınlar, bırak beni. Yok yok banlayamazlar artık, ben koruyorum seni. İsterse banlasınlar, umurumda da değil, tamam mı? <laughs> Beni dışladılar. <laughs> Güya beni koruyormuş. Erko'ya bak be. Erko'ya bak be arkadaşlar. Güya beni koruyormuş. Hayır dedim, üzülme. Üzüldüm bile. Üzüldüm. Anladın mı? Çıt kırıldım kalbim. Bir anime kızına hiç yakışıyor mu üzülmek? Bilmem. <laughs> Tövbe yarabbi. İstersen gideriz buradan. Sen ne istersen. Tamam gidelim. Gidelim, hiç fark etmez. Bize dönse de devran hiç fark etmez. Yansa da. <laughs> Anime kızı birden rap söyleme. Lan çıkamıyoruz. Açın lan şu kapıyı. Açın lan.
Açın ulan. Gel kız Melis. Aç şunu. Aç şunu. Allah belanızı. Siz niye kızı üzdünüz? <laughs> Siz niye kızı üzdünüz? Çocuğun hesap sormasına bakın. Niye üzdünüz beni? Ben sizi trollemiyordum bile <laughs> diyormuş. Yazık değil mi bana? <laughs> Kaçtık arkadaşlar. Oo, zeka küpü çocuk. Aferin. Arkadan hemen dolandı arkadaşlar. Ya bu kadar zeka fazla bir çocuk. <laughs> Bakın tekrar bakıyor. <laughs> Çocuk da bulaşık gibi ya. Yapışıyor ha. <laughs> Kene gibi yapışıyor. <laughs> Sizin diyor bip. Lan. <laughs> Daha geliyor arkadaşlar. <laughs> Bye bye. <laughs> Kızı üzdünüz mü diyor arkadaşlar. <laughs> Ya tamam boş ver. Kavga etme. Etme kavga, boş ver. <laughs> Olmaz, seni üzdüler, sen bekle. Tamam. Bekliyorum canım. <laughs> Ne alakaysa. Ama düşmemen için şöyle bırakayım. Oo, centilmen Erko. Centilmen Erko. Aa, evi kapattılar. Gittiler. Gittiler yani. Aa, çocuktan korktular gördün. <coughs> Aa, gittiler. Benden korktular işte. <laughs> Tamam. Tamam kardeşim. <laughs> Bunlar canavar gibi, senden korkar mı? Ha, anladım, tamam. Yok, bunu yazmıyorum. Tabii efendim. Tabii efendim. Tabii efendim. Tabii efendim. <laughs> Soru işareti. Evet diyorum, senden korktular. Kesinlikle. Altlarına işiyorlarmış. Ben duydum arkadaşlar. Çocuklar. <laughs> Tövbe yarabbim. Adın ne? Deniz senin? Büşra Deniz ama olsun, Deniz diyelim. <laughs> Ben de Yunus Emre, memnun oldum. E, ben de. Bu arada arkadaşlar Deniz benim soyadım, biliyorsunuz değil mi? Büşra Deniz ben ama diyemem, Deniz diyeceğim tabii ki. Ben de Yunus Emre. Tamam, memnun. Ben de memnun oldum Yunus Emreciğim. Bilmiyorum. Ne oldu? Neden üzüldün? Ağla kızım, ağla. Ağlama gelsin. Silahlarımı çektim <laughs> arkadaşlar. Gideyim de şurada ağlayayım biraz. <laughs> Biraz ağlayayım. Yunus Emre. <laughs> Yunus Emre. Ay nerede kaldı bu da ya? Gelemedi bir türlü. Ha, geldi. Ne oldu ya bana acaba? Gene ne oldu acaba? <laughs> Yine ne ilgisuluk yapıyorum. Ağlama bak, kaçtılar. Ben anime kızıyım. Duygusalım. Ya defol git başımdan <laughs> demiyor çocuk ya. Başlayacağım senin anime kızlığına da demiyor arkadaşlar. <laughs> Çok iyi değil mi? <laughs> <laughs> Keşke onlara daha çok küfür etseydim. Boş ver yani. Sen üzülmezdin şimdi. Şu yandaki ne yapıyor? Ağlayayım. Hırsız herhalde. <laughs> Ne var Mert? <laughs> Kimseyi de yanıma yaklaştırmıyor. Şaka mı? Şaka mı? <laughs> Ne bakıyor Mert? <laughs> Kaçtı. Çocuk herkesi, herkesi kovalıyor arkadaşlar. Şaka mı? <laughs> Hay Allah'ım. Sana kimse yaklaşamaz artık, ağlama. Ağlar mıyım, ağlamam. Ay tamam, çok mutlu oldum. Güleyim arkadaşlar. <laughs> Gülüşe bakın benim. <laughs> Tamam. <laughs> Gülüşe bakın yalnız, bakın. <laughs> Çok iyi. <laughs> Ay manyak mıyım ya ben? Ma- Gülüşün çok tatlı. Kanka Roblox gülüşü ya. Bu mu? Gülüş mü? Bu mu? <laughs> Şaka mısın Yunus Emre? Geta. Daha çok Roblox gülüşü. <laughs> İyi misin Yunus Emre? Evet diyor bir de. Olsun, sana çok yakışıyor. Teşekkür ederim, bay bay. Bundan sonra kendimi atın beni denizlere. Lan nasıl buraya oturdum birden? Işınlandım, buraya oturdum arkadaşlar. <laughs> Çok iyi değil mi? Aşkım koru beni. Ne oluyor kız burada? Bu serverda neler oluyor tatlışlarım? Lan niye düştüm ben şimdi? Tövbe bismillah. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Bak bak. <laughs> Sevdiğim kızın sevi varmış. Sevdiğim kız bana abi deyince dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Ay aga be, aga be. Ay şu hashtag'de çıkması yok mu arkadaşlar? Çıldırtacak benim. Aşkım yok öyle bir şey, ayırmak için diyor. Önce olalım dedi, kes diyor. Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Aa, kız güya aldatmış onu. Canım niye gittin? Sen kimdin? Hatırlamamazlıktan geleyim arkadaşlar. Biraz önce seni koruyordum ya diyor. Hatırlayamadım ya ben. Ee, ne bileyim niye hatırlayamıyorum arkadaşlar. <laughs> Mahsus öyle yapıyorum tabii ki. Çete bak o zaman hatırlarsın. Ha, önceki konuşmalarımıza bak diyor. <laughs> Okey. Hmm, tamam. Bakıyorum arkadaşlar güya şu an çete. <laughs> Kendi kendine. Ben de bisiklet koltuğu yalamaktan hoşlanırım. Ya bir defol git ya. Öyle işte. Aa şimdi hatırladım. Kusura bakma, ben biraz hatırlamıyorum herkesi. <laughs> Herkesi hatırlayamıyorum. <laughs> Ben de seni dövmekten hoşlanırım. Canım su. Canım sakin. Ya sana ne kardeşim? Sana ne? <laughs> <laughs> Of sen de karışma bana. Kendimi ezdirecek değilim ya. <laughs> Karışma. Canımı da sıkma. <laughs> Allah Allah. Tamam ama senin için diyorum. Yüz vermediğim çocuğun girdiği tripler. Gerçekten öyle olur ya arkadaşlar. <laughs> Şu ne yapıyor? Ayol merhaba baylar. Anneanne. Anneanne. Anne. Anneannen mi? Evet anneannem. <laughs> Evet öp elini anneannemin. Baba baba diyor. Nasıl baba lan bu? Tercihleri mi değiştirmiş, ne yapmış? <laughs> Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Oha öpüyor arkadaşlar. <laughs> Şunun öpüşe bakın. Ben şuraya gideyim arkadaşlar. Böyle gideceğim. Şu an farkında değil çocuk. Ama olsun da. <laughs> Burada sallanayım. Nani na di da. Anime kızı Türkiye'ye düşünce. Gelsene canım. Na. Canımın başlatacağım şimdi sana. Niye canım? Ay canın çıksın. Yet olan. Hey canına. <laughs> Ya Rabbi ya. Tamam kızma. Benim depresyon saatim geldi de biraz yalnız kalmam <laughs> gerekiyor. Biraz yalnız kalmam lazım da. Gider misiniz? <laughs> Öyle bir saat mi var? Bana göre var. Evet var. Allah Allah. Sana mı soracağım lan saatlerimi? İstediğim saatte, istediğim depresyona, istediğim istediğime girerim yani. Seni hiç alakadar etmez, anlıyor musun? <laughs> Karşıma geliyorsan yok canım kaç dakika sürer? Bilmiyorum. Sen git. Kaç dakika sürer diye soruyor ya bana. Tamam dedi arkadaşlar. Neyse bu ne yapıyor? <laughs> Polis ablam. Depresyona da giremiyoruz rahat rahat ülkede. <laughs> Tamam gel ama diyor. Okey git hadi. Depresyona <laughs> gireceğim burada. Allah'ım ya çok değişik bir kafa buradaki. <laughs> Depresyondayken dondurma yerken yansıyan görüntülerim arkadaşlar. Bakın. <laughs> Herkes bir kafada serverda yalnız. Ah yine geldi benim başımın belası. <laughs> Canım iyi misin? Ya gitsene. <laughs> Of sus, rahatsız etme beni. Dondurma yerken. Ben depresyondayken çok abur cubur yiyorum arkadaşlar. <laughs> Allah Allah. Tamam diyor. Gidiyor lan. Vallahi oralara bir yerlere gidiyor yani. Ne yapacaksa artık. Bu kız ne yapıyor ya? Millet hep ayrı kafada diyorum ya arkadaşlar. <laughs> Nasıl bir server'a denk geldiysem. <laughs> Ne oluyor lan? Orada bir kızın yanına gidiyor. Erko. Dur gidip bakayım arkadaşlar. Sevolak mı yazmış kıza chatten? Lan canım yanlış anladın diyor. Ben anlayacağımı anladım. Defol lan. Ucuz mal. Görüyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Anime kızını üzdüler. Neyse arkadaşlar yine görüşürüz. Bye bye. <laughs>